Hünkârım, asiler avluya kadar girdiler.
Bostancılar hazırlıklı değil mi?
Tedbirlerini aldılar. Lakin sayıları az. Fazla dayanamazlar.
Bize sadık olan Yeniçeri ve sipahilerden haber yok mu hala?
Maalesef. İsyan büyüyünce asilerin tarafına geçtiler belli ki.
Allah kahretsin.
Hünkârım, asiler istediklerini alana kadar vazgeçmeyecekler. Böyle giderse saraya girmeleri uzun sürmez.
Görülmüş şey mi bu Zülfikar? Nasıl girecekler? Avluda bağırıp çağırırlar en fazla. Hem ne yapacaklar? Canımı alacak değiller ya.
Bu kez başka hünkârım. Bunca yıldır ben böyle bir ihaneti ne gördüm ne işittim. Asilerin gözünü kan bürümüş. Her ihtimali düşünmemiz lazım.
Tavsiyen nedir?
Vaziyet daha kötüye gitmeden istediklerini verin hünkârım. Hiçbir şey sizden, şehzadelerimizden daha kıymetli değil.
Kılıçlarınızı indirin Bostancıbaşı. Bizim meselemiz sizinle değil. Yok yere canınızdan olmayın.
Hünkârım.
Ne yapmamı istiyorsun Zülfikar Paşa? Asilere boyun mu eğeyim?
Kudretli bir serdar icap ettiğinde geri çekilmesini bilir hünkârım. Şimdilik isteklerini verelim. Asker ocağına, ahali evine dönsün. Sonra tek tek elebaşlarını yakalar, canlarını alırız.
Sultan Osman neyi bekler hala? Neden istediklerimizi vermez?
Şeriyle Hoca Ömer Efendi'yi isteriz. Şeriyle Dilaver Paşa'yı isteriz. Şeriyle Süleyman Ağa'yı isteriz. Sultan Osman bizi hiçe sayar ağalar. Onun da bizim gözümüzde bundan sonra hükmü kalmamıştır. Sultan Osman'ı tahttan indirelim. Biz Sultan Mustafa'yı istiyoruz. Sultan Mustafa'yı istiyoruz. Sultan Mustafa'yı istiyoruz. Sultan Mustafa çok yaşa. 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 Şehzade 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 Mustafa çok yaşa.
Şehzade Mustafa nerede?
Veliaht dairesindeler ağam.
Şehzademizi çıkarmamız mümkün değil. Kapısına duvar örülü.
Kapıdan giremiyorsak biz de başka bir yol buluruz. Yürüyün.
Şehzadem. Şehzadem.
Ağam. Ağam öldürmeyin beni.
Şehzadem korkmayın. Bizi valideniz Halime Sultan gönderdi. Size zinhar zarar vermeyeceğiz, korkmayın.
Ha. Susadım ben. Su verseniz.
Su. Aa, su gönder. Şehzadem, sizi başımızda görmek, tahta çıkarmak isteriz.
Siz beni isterseniz ben de sizi isterim.
Sıkışıp kaldık burada. Dışarıda olup bitenden dahi haberimiz yok. Gel.
Hünkârım.
Lalem Ömer Efendi nerede? Sana onu çağır demedim mi?
Sarayda yok hünkârım. Sordum, sual ettim. Galiba kaçmış.
Nasıl kaçmış? Hain köpek. Ben onun canını korumak adına herkesi karşıma aldım. O beni bırakıp kaçtı ha. Beni bu cenderenin içinde bırakıp kaçtı.
Ne bekliyordunuz ki hünkârım? Batan gemiyi ilk fareler terk edermiş. Sadakati buraya kadar.
Gel.
Hünkârım, asiler çatıda delik açıp Şehzade Mustafa'nın dairesine girmişler. Sultan Mustafa diye haykırmaktalar.
Zülfikar Paşa.
Hünkârım.
Asilere istediklerini verin.
Ağalar! Susun! Dinleyin! Yüce Padişah Efendimiz talebiniz üzere Vezir-i Azam Dilaver Paşa ile Darüssaade Ağası Süleyman Ağa'yı size teslim etmemi emrettiler. Ayrıca haç seferini de iptal ettiler.
Yapmayın! Alın etmeyin! Etmeyin! Bitirin artık! Elini koyun!
İstediğinizi aldınız. Şimdi saraya gider, evinize, ocağınıza dönerseniz yüce hünkârımız olanları unutacak ve kimseden hesabı sorulmayacaktır.
Biz Hoca Ömer Çelebi'yi istiyoruz. O nerede? Onu verin bize.
Ömer Efendi sarayda yok. Kaçıp sırra kadem bastı.
Yalan söylüyor ağalar. Zinhar buna inanmayın. Sultan Osman hocasını koruyor. Destur! Sultan Mustafa Han Hazretleri!
Hünkârım.
Hünkârım mı? Osman. Padişah o. Gelirse öldürür beni.
Sultan Osman artık size bir zarar veremez hünkârım. Mansur Ağa, Osman'ı getirin.
Padişah.
Haklıymışsınız paşam. Asilerin durmaya niyeti yok. Şehzade Mustafa'yı dairesinden çıkarmışlar. Gözümün önünde biat ettiler.
Sen hemen Sarayburnu'na git, kayıkları hazırla. Çıkacağız buradan.
Kayıkhaneye çoktan girilmiş paşam. Ne kadar kayık varsa hepsini çekmişler.
Çabuk nizam alın! Yeniçeriler geliyor! Baskın var! Çabuk! Çabuk!
Gel.
Hünkârım, asiler has odaya doğru yürüyorlar.
Hünkârım.
Çık. Korkma Melek Sima. Buradan birlikte çıkacağız. Zülfikar Paşa.
Ağalar!
Allah'ım sen bizi koru. Yüzüğü ancak hak eden sultanlar takabilir demiştim. Artık senin.
Şimdi sıra Sultan Osman'da. Seferden döner dönmez tahttan indireceğiz.
Vazgeçin. Yoksa karşınızda beni bulursunuz.